Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Ee, yatsı namazımızı kıldık elhamdülillah. Allah'ım kabul etsin. Farz ibadetlerin e, aleni olarak yapılmasında mahsur yoktur efendim. Neden derseniz sebepleri çok geniş. Nafilede riya olabilir ama farzda riya olmaz. Vesselam. Ee, yani yatsıyı kıldığımızı belirtmekteki maksadım, insanlar kalbinden şunu diyebilir: ya keşke ben de gidebilsem falan duyguları, bunlar bazı hücreleri, bazı duyguları devreye geçirebilir. Belki yarın o kardeş, o insan da bu şeye niyet edebilir. Camiye, cemaate katılmaya vesselam. Evimizde sıcak sularımız akıyor, peteklerimiz sıcak. Hani eskiden insanlar avluya çıkamazdı, antriye çıkamazdı. Soba yanardı bir odada. O odada soba sadece odayı ısıtır. Antrenin kapısı açılacak diye korkardı insanlar. Eskiden, yani bundan on yıl, yirmi yıl, bazı aileler için on yıl, bazı aileler için yirmi, bilemedik, en fazla yirmi beş yıl öncesinde vesselam. Şimdi bütün imkanlar var elhamdülillah. İnsanlar rahata erdikçe bazı şeylerden de sürekli uzaklaşıyor. Vesselam. Rabbim gönlümüze hidayet versin, iman şuuru versin. Yani bazen mezarlıklara eş dost cenazesine katıldığımda videolar paylaşıyorum. Oradan da görülüyor. Yani bu sıra bir gün, bu hesap sırası, ömrün son anı, e, yaprağımızın düştüğü an her nefise gelecektir. Her nefis ömür, ölümü tadacaktır diyor ya ayet-i kerime. Vesselam. Abiler, dostlar, ölüm gelmeden önce kendimizi camiye, cemaate, namaza, bakın namaza, namaza, namaz mevzusu çok önemli. Bugün Müslümana bile namaz kılıyor musun denmiyor da, diyemiyorsun da, yani namaz kıl bile diyemiyorsun yani. Ya benim namazım bana, senin namazın sana diyor. Halbuki öyle değil yani. Hak mezheplerde, Hanefi mezhebi hariç diğer mezheplerde namaz kılmayanın katline kadar vacip olarak cevaz veriliyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Kötülüğün yayılmaması, kötü insanların, kötü örnek olan insanların e, yayılmaması anlamında, bu işin önünü kapatma anlamında Fetva veriyor yani. Mesela namazı e, insanlar şimdi norm kılmamayı e, normal hale getirdi de artık herkes kendi bilir. Rabbim hidayet versin, iman şuur versin, namaz aşkı versin diye biz dua ediyoruz. Bu hayatta bir gün bitecek. Vesselam. E, kendimize çeki düzen vermekte fayda var. Anlatacak çok şey var ama e, aslında hepimiz de dinliyoruz da. Ama kalbi, e, istikameti, yönümüzü İslam'a çevirmediğimiz müddetçe e, imani duygularda gelişmez, yaşayamayız yani. Mesela şeytan da sürekli baskı yapıyor. Nefis ondan daha fazla baskı yapıyor. Şeytan sürekli gıdıklıyor, vesvese veriyor. Nefis de sürekli e, baskı yapıyor. Vesselam kolay değil, zor bir imtihan. E, dolayısıyla Allah ile meşgul olmak lazım, ibadet ile meşgul olmak lazım, cami ile meşgul olmak lazım. Yönümüzü İslam'a yön, yönlendirmemiz lazım. Bu kadar yeter ve selam, selametle kalın. Allah'a emanet olun. Gazze'yi unutmayın dualarınızda. Evlatlarımızı unutmayın. Duadan başka yapacak bir şeyimiz yok şu an. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.